Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin velhamdülillahi rabbil alemin. İtkan kırkıncı nev'e devam ediyoruz malum. İnde zarfu mekanin tüsta'melu fil huduri vel kurbi sevaen kana hissiyeyni ev maneviyeyni. Diyor ki şimdi inde edatı zarfu mekanin, mekan zarfıdır. Tüsta'melu fil huduri vel kurbi. Bir yerde hazır olmak veya bir yere yaklaşmak manasında kullanılan mekan zarfıdır. Sevaun kâna hissiyeyn, bunu iki türlü de okumak mümkün. İster bu yakınlık hissi bir yakınlık olsun, bu hudur ve kurb, hissi bir hudur ve kurb olsun. İsterse ev maneviyeyni, manevi olsun. Yani ister somut, hissi dediğimiz o, isterse soyut. Şimdi mesela hissi yakınlık ve hudura örnek nahvu gâlellezî indehu ilmun minel kitâbi. Şimdi Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın tahtını istiyor malum. Gâlellezî indehu ilmun minel kitâb. Kendi yanında kitap bilgisi olan kişi, bu ayetin ilk kısmı manevi yakınlığa ifade eder. Dedi ki kendi yanında efendim kitap bilgisi olan kişi ene atike bihi kable en yertedde ileyke tarfuk. Yani sen göz açıp kapamadan evvel, öyle diyelim, e, onu sana getiririm dedi. Felemma ra'avhu müstakirran indehu. Belkıs'ın tahtını müstakirran indehu. Süleyman'ın yanında, yani burada artık hissi, somut bir yakınlık var. Yanında hazır olarak gördüklerinde gâle hâzâ min fadlı rabbi. Süleyman dedi ki bu benim Rabbimin fazlından, lütfundan, keremindendir. Niçin? Liyebluvenî e eşkuru em ekfur. Bakalım ben şükredecek miyim yahut nankörlük mü edeceğim? Beni imtihan etmek için Rabbimin fazlındandır dedi. Şimdi burada felemmâ ra'avhu müstakirran indehu kısmında hissi bir yakınlık var, somut. Yani bizzat Süleyman'ın yanında gördüklerinde. Bu somut yakınlık mekan zarfı buradaki inde soyut bir yakınlıktan veyahut da hudurdan değil, somut bir yakınlıktan bahsediyor. Peki bir örnek daha verecek. Mesela Necim suresinde İnde sidratil munteha indeha cennetul me'va diyor. Sidre-i Münteha'nın yanında onu görmüştü. İndeha cennetul me'va. Onun yanında da me'va cenneti vardı. Yani bu da yine bizzat hissi bir yakınlığı ifade ediyor. Ev maneviyeyni diyor. Şimdi manevi yakınlığa örnekse bakın biraz evvelki ayetin baş tarafı ki ekranda gözüküyor. Gâlellezî indehu ilmun minel kitap. Biz bunu nasıl çeviriyoruz? Kendi yanında derken kendisinde kitap bilgisi olan kişi. Mesela Allah katında demek de böyle bir şey. Manevi yakınlık yani. Zaten örnek verecek. Mesela diyor ki ve innehum indena leminel mustafeynil ahyar. Sad suresi kırk yedinci ayeti kerime. Orada da bakabiliriz. Hatta ekran değişmeden şunu işaret edeyim. Bakın Neml suresi kırkıncı ayeti kerimede inde zarfı ayetin baş tarafında efendim manevi yakınlık manasında soyut, yani kendi katında, kendisinde kitap bilgisi olan kişi derken soyut bir yakınlık anlamında mekan zarfı olarak kullanılmış. Ayetin devamında ise, aynı ayetin devamında ise somut bir yakınlığa, hissi bir yakınlığa işaret etmek üzere فَلَمَّا رَأَوْهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ orada öyle kullanılmış. Sad suresi kırk yedinci ayeti kerime. Orada da mesela manevi yakınlıktan bahsediyor. وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. Kullarımız İbrahim, İshak ve Yakub'u da an. Kimdir onlar? Ülil eydi vel ebsar. Evet, güçlü kuvvetli, güç kuvvet sahibi ve basiret sahibi kullarımız İbrahim, İshak ve Yakub'u da an. İnna ahlasnahum bi halisatin zikrat dar. İnna ahlasnahum bi halisatin. Biz onlara bir haslet tahsis ettik. Nedir o haslet? Zikrat dar. Yani ahiret yurdunu hatırlama hasletini onlara verdik. Bunun tefsirine girilse işte bunlar hep ahiret öncelikli yaşarlardı. Ahiret daima hatırlarında idi. Ve innehum, şimdi bizim mahalli istişhadımız burası. Ve innehum, yani onlar İbrahim, İshak ve Yakup indena, bizim katımızda. Bakın şöyle bir cümle kurabiliriz. Eğer bizim katımızda diye tercüme ediyorsak manevi yakınlığa işaret eder. E ama onun yanında, yanı başında gibi çeviriyorsak maddi, yani somut yakınlık demektir. Ve innehum indena, şüphesiz onlar bizim katımızda leminel mustafeynel ahyar, seçilmiş, hayırlı efendim kullardandır.
Burada manevi bir yakınlığa işaret etmiş olduğu, yani o anlamda kullanıldı. Yine arkadaşlar Kamer suresi elli beşinci ayeti kerimede fi mak'adi sıdkın inde melikin muktedir diyecek. Öncesinden alıyoruz. Ve kullu sagirin ve kebirin müstetar. Kulların yaptığı küçük büyük her şey satırlara geçirilmiştir. İnnel muttakine fi cennetin ve nehar. Şüphesiz muttakiler cennetlerde ve nehirlerin başlarındadırlar, kenarındadırlar. Yani orada bir takdir var tabii ki. Ha, nerededirler? Fi mak'adi sıdkın, sadakat makamında. İnde melikin muktedir. Muktedir bir melikin huzurunda. Bak işte ya manevi yakınlık. Muktedir bir melikin huzurunda, sadakat mak'adinde, sadakat makamında efendim, burası innenin ikinci haberi olur artık. Müttakiler cennetlerde ve nehirlerin kenarındadırlar. Muktedir bir melikin huzurunda, sadakat makamında oturmaktadırlar diye çevrilebilir. Burası inde melikin muktedir, yani manevi bir yakınlığa işaret ediyor. Peki. Yine bel ahyâun inde rabbihim yurzakun, yani siz Allah yolunda öldürülenleri ölüler olarak düşünmeyin, öyle zannetmeyin. Bel ahyâun inde rabbihim, bilakis onlar Rableri katında, yani manevi bir yakınlık, Rableri katında diridirler, yurzakun, rızıklandırılırlar. Yine mesela Tahrim suresi on birinci ayete gidelim. Bu ayeti bütünlüklü görelim. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ. Allah diyor, iman edenlere Firavun'un karısını örnek verdi. İz kâlet Rabbi ibni li indeke beyten fil cenneti. Hani o şöyle demişti. Kâlet Rabbi, ey Rabbim, ibni li indeke beyten fil cennet. Senin katında cennette benim için bir ev inşa et, ev bina et demişti. Yani indeke derken Allah'ın zatının yanı başı gibi anlamıyoruz. Manevi yakınlık. Ve neccini min firavune ve amelihi ve neccini minel kavmi zalimin. Beni Firavundan ve Firavun'un amelinden ve zalim toplumdan kurtar demişti. Yeri gelmişken bir değerlendirme yapalım bu ayetle alakalı. Madem müminlere örnek veriyor, Firavun'un karısını iman eden bir kadın olarak, bir üstünde de Nuh Aleyhisselam'ın karısıyla Lut Aleyhisselam'ın karısını kafirlere örnek veriyor. Yani oradan şu mesajı alıyoruz. Peygamber hanımı olsalar bile efendim kendi şahsi imanlarıdır muteber olan. Buradan da müminlere Firavun'un karısını örnek veriyor. De, hani ne demişti o? Ya Rabbi işte kendi katında cennette bana bir saray inşa et. Beni Firavun'dan ve amelinden kurtar. Şimdi Firavun'dan kurtar, bir de amelinden kurtar diyor.
Yani şerli insanlardan uzak olabilirsiniz. Ama o şerli insanların kötü fiillerini devam ettiriyorsanız bu da sıkıntıdır. Burada bize bir mesaj verir. Firavundan ve Firavun'un amelinden kurtar. Yani hem Firavun'un kendinden hem de efendim şimdi Firavun'un ne yaptırdığı malum. Efendim inkara zorluyor. Ve neccini minel kavmi zalimin, zalim toplumdan beni kurtar. Dolayısıyla zalimlerden kurtulmak için çalışmak ve dua etmek esas olduğu gibi onların işlediği zulüm fiilinden de kurtulmak ve teberri etmek üzere efendim hem dua etmek hem çalışmak lazım. Peki. Fel muradu bihâzihil âyâti. Dolayısıyla bu son okuduğumuz ayetlerde maksat bihâzihil âyât kurbu teşrifi ve rif'atül menzileti. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir teşrif yakınlığıdır. Bir de rif'atül menzile. Yani şanının, şerefinin, o, o makamın şanının, şerefinin yüceliğidir. Yoksa efendim şerefimi yükselt, e, senin katında bana bir ev yap derken mesela e, Allah katında demek Allah'a yakınlığı, manevi yakınlığı olan ev demektir. E, rifatül menzile demektir bu da yani. Peki toparlayacak olursak inde kelimesi mekan zarfıdır. Hudur ve kurp manasında bir yerde hazır olmak ve bir yere yakınlaşmak manasında kullanılır. Bu yakınlık hissi olabileceği gibi somut yani manevi, soyut bir yakınlıkta olabilir. Peki. Şimdi diyor ki müellifimiz وَلَا تُسْتَعْمَلُ اِلَّا ظَرْفًا اَوْ مَجْرُورًا بِمِنْ خَاصَّةً. Bu inde kelimesi ne olarak karşımıza çıkar ibarelerde? Önce neliğini anlattığı bize. Buraya kadar inde nedir onu anlattı. Şimdi irab cihetine giriyor. وَلَا تُسْتَعْمَلُ اِلَّا ظَرْفًا اَوْ مَجْرُورَةً بِمِنْ خَاصَّةً. Ya sadece zarf olarak kullanılır, yani mansup olarak gelir, ya da sadece min harfi ceriyle mecrur olarak gelebilir. Fi indi denmez, an indi denmez, li indi denmez, min indi denebilir sadece. Yani inde kelimesi zarflarda asıl olan nedir zaten? Mansupluktur. İnde kelimesi efendim zarf olarak kullanılır, mansuptur. Harfi cer alacaksa da sadece min harfi ceriyle gelir. Nahvu efendim femin indike ayetinde olduğu gibi diyor. فَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Onlara Allah katından bir kitap geldiğinde min indillah. Bak burada min indi mecrur olmuş. Peki ve tuakibuha leda ve ledun. Tuakibu turadifu demektir burada arkadaşlar. Leda ve ledun kelimeleri de inde kelimesine muradif olur. Yani aynı anlamda kullanılır. Tuakibu dediği o.
Nahvu, şu ayetlerde örnek mesela veriyor. İzil kulubu ledel hanaciri kâzimin. Mübarek sadece ledel hanacir kısmını almış. Gafir suresi efendim on sekizinci ayeti kerime ve enzirhum. Şimdi bakın burada leda kelimesi inde manasında kullanılmış. Onun müradifi olarak. Ve enzirhum yevmel azifeti. Onları azife günüyle uyar. Yani yaklaşan gün, kıyametle uyar. İzil kulubu ledel hanaciri kâzimîne. Ki o vakit el kulubu kalpler ledel hanaciri yani can boğazın yanındadır. Kalpler hancerelerin yanında demek can boğaza yaklaşır. Kâzimîne böyle boğulacak gibi demek. Evet. مَا لِلظَّالِم۪ينَ مِنْ حَم۪يمٍ وَلَا شَف۪يعٍ يُطَاعُ. O gün zalimler için ne bir sıcak dost vardır, samimi bir dost vardır, ne de sözü dinleşilecek bir şefaatçi vardır. Zalimler için bu söz konusu değildir diyor. Şimdi ve enzirhum yevmel azifeti izil kulubu ledel hanaciri izil kulubu indel hanaciri olabilir. Aşağıda diyecek zaten bunun olabilirliğini anlatacak. Bir de arkadaşlar ve elfe ya seyyideha ledel bab, Yusuf suresi yirmi beşinci ayet. Malum işte Yusuf Aleyhisselam'la efendisinin karısı Züleyha içeride Yusuf'un gömleğini yırttıktan sonra kapıya doğru Yusuf kaçıyor. Efendim Yusuf Aleyhisselam geriden de Züleyha onun arkasından geliyor. Ve elfe ya seyyideha ledel bab. Yani o kadının kocasıyla kapının yanında karşılaştılar. İndel bab denebilir. Bir de ve mâ kunte ledeyhim iz yulkûne aklâmehum eyyuhum yekfulu Meryem. Şimdi Hazreti İsa'yı anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Bu Ali İmran suresinin ilk seksen ayeti zaten Necran Hristiyanlarıyla alakalı idi malum. Anlattıktan sonra burada diyor ki ve mâ kunte ledeyhim iz yulkûne aklâmehum eyyuhum yekfulu Meryem. Onlar Meryem'e hangisi bakacak, Meryem'in bakımını hangisi üstlenecek diye kura atarlarken, kalemlerini kura olarak atarlarken sen onların yanında değildin. Ve mâ kunte ledeyhim indehum demektir yani. Bakın aynı ayette ve mâ kunte ledeyhim iz yahtasimun. Onlar tartışırlarken sen onların yanında değildin. Yine iki defa leda geçiyor burada. Peki. Ve gad ictema'ata fi kavlihi âteynâhu rahmeten min indina ve allemnâhu min ledünnâ ilmâ. Bu ayeti kerimede diyor ledün ile inde.
Hani leda ve ledün indenin muradifi idi. Yukarıdaki ayetlerde anlattı. Bir de diyor şu ayeti kerimede hem ledün hem de inde ikisi aynı ayette bir araya gelmişler. İkisi aynı ayette geçiyor. Neden? Peki ikisinde inde dese, ikisinde ledün dese olurdu ama tekrara kaçmamak için Kur'an'da gereksiz tekrar olmaz, onu anlatacak. Diyor ki "Âteynâhu rahmeten min indina." Katımızdan ona bir rahmet verdik. Katımızdan derken artık burada manevi bir yakınlık oluyor. Ve allemnâhu min ledunnâ ilmâ. Ve biz ona yine katımızdan bir bilgi, bir ilim öğrettik. Min indina diyebilirdi. Ya da birincisinde de min ledunnâ diyebilirdi. Velev ci'e fîhimâ bi inde ev ledun sahha. Her ikisinde de inde yahut her ikisinde de ledün dese evet sahih olurdu. Lakin türike def'an lit tekrar. Gereksiz tekrarı def etmek için diyor bu terk olundu. Ve innema ama tekrar edildiği ayet de var diye bir itiraz edecek olursa birisi şimdi ona cevap veriyor. Ve innema hasune tekraru leda fi ve ma kunte ledeyhim litebaudi ma beynehuma. Şimdi yukarıdaki ayette hani ve ma kunte ledeyhim iz yulkune aklamahum eyyuhum yekfulu Meryem ve ma kunte ledeyhim iz yahtasimun. Aynı ayette iki defa tekrar etti ya. Ha, oradaki leda'nın tekrarı lafızda güzel duruyor diyor. Gayet zarif duruyor. Neden? Litebaudi ma beynehuma. Aralarında mesafe uzak. Aralarında fasıla olduğu için oradaki tekrarda kelamın belagatini düşürücü bir unsur yok diyor yani. Peki. Ve tufariku inde ve leda ledun min sitteti evcuhin. Şimdi yukarıdaki paragrafta ne dedi? Yukarıdaki paragrafta leda ve ledun efendim indenin muradifi olarak kullanılabilir dedi. Ama arada farklar var diyor. Muradif dedik de bak şimdi ve tufariku inde ve leda, inde ile leda ledün, ledünden ayrılır. Min sitteti evcuhin. Altı cihetten inde ve leda ledünden ayrılır. Ledünün ayrı bir özelliği var yani. Bir, fe'inde ve leda tasluhu fi mahalli ibtidai gayetin ve gayriha. Diyor ki inde ve leda kelimeleri iptidai gaye içinde kullanılabilir. Mesela ona katımızdan derken ve ateynâhu rahmeten min indina. Bizim katımızdan derken bizim katımızdan kopup gelen bir rahmet demek iptidai gayedir ve gayriha ve başka manada da kullanılır. Mesela şöyle denilebilir. Celestü indehu diyebiliriz. Başka mana dediği o. Yani onun yanında oturdum. İptidai gaye olmaz bu. Hatta intihai gaye diyebiliriz. Nerede oturdum? Onun yanında oturdum. E celestü Mesela celestü ledeyhi denebilir. Celestü indehu denebilir ama celestü ledünhu denemez arkadaşlar. Onu anlatıyor burası. İnde ile leda hem iptidai gaye için hem de diğer manalar için kullanılır. Ama ve la yasluhu ledun illa fi iptidai gaye. Ledun ise sadece iptidai gaye için kullanılır. Yani mesela iptidai gaye için zaten örnekleri zikrettik. İnde ve ledaya. Bir de diğer mana için celestü ledeyhi denir. Celestü indehu denir ama celestü ledunhu denemez. Ve allemnahu min ledunna ilme. Bak orada da sadece iptidai gayedir yani. Demek ki ledun sadece iptidai gaye için kullanılır. Birinci fark bu. İki. Ve inde ve leda yekunani fudleten ve ledun la tekunu fudleten. Şimdi nahvi olarak cümlede umde var, fudle var. Umde ana unsurdur, fudle ise yan diyelim. O yokluğunda cümlenin ana omurgası bozulmaz. Ve inde ve leda yekunani fudle. İnde ve leda kelimeleri fudle olabilir. Ama veledun la tekunu fudleten. Ledun ise fudle olamaz diyor. Şimdi bunun örneği üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Mesela ve indena kitabun hafiz. Burada inde aslında indena nahvi açıdan baktığımızda mukaddem haberdir. Kitabun hafiz muahhar müptedadır. Dolayısıyla inde burada umde gibi duruyor diyebilirsiniz. Gayet doğal umde. Fakat buradaki fudlelik şu manadadır arkadaşlar. Yani bizzat somut bir mekan zarfı olmak manasından sıyrıldığı için bunu fudla gibi değerlendirmiş. Veledeyna kitabun yantiku bil hak. Bak bizim katımızda hakkı söyleyen bir kitap var derken ledeyna evet nahvi olarak mukaddem haberdir. Efendim kitabın muahhar müptedadır. Yantiku bil hak kitabının sıfatıdır. Ama yani bizim katımızda derken hani Cenab-ı Hak kendi zatını somut olarak kabul edip de benim yanı başımda falan demek istemiyor. Ha o manadan biraz soyutlandığı için bunu fudle olarak değerlendirmiş. Ve ledun la tekunu fudleten. Ledun ise fudle olmaz diyor. Fakat bunu ben arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. Bunun tam tersini söyleyenler de var. Ledun fudle olur, leda ve ledeyye fudle olmaz diyenler de var. O ibareleri de gördüm. Ama diğer ulaşabildiğim yerlere de baktım. Kararsız kaldım. Neticede ibareyi burada böyle okuyup bu farkı burada bırakacağım ben de. E, hatta bir arkadaşımıza da danıştım. O da benzeri bir değerlendirme yaptı. Şimdilik en azından bizim anlayabildiğimiz bu. Onu da açık yüreklilikle ifade edelim. Çünkü tersini söyleyenler de var. Evet, peki. Üç. Ve cerru ledun bimin ekseru min nasbiha. Ledün efendim zarfının min ile kullanılması ekseru min nasbiha, minsiz direkt mansup gelmesinden daha çoktur. Yani Türkçeleştirelim. Çoğunlukla ibarelerde ledün lafzı min ile mecrur olarak gelir. Hatta öyle ki inneha lem teci fil Kur'ani mansubeten. Kur'an'da hiç minsiz mansup olarak gelmemiştir. Ve cerru inde kesirun. Evet, indenin de diyor e, mecrur olması çoktur. Çoğunlukla değil, çoktur. Bak, çoğunlukla ile ekser ile kesirin farkı var. Ekserde nedir? Ledün lafzı çoğunlukla min ile gelir. Ve cerru inde kesirun. İnde zarfının mecrur olarak gelmesi de çoktur. Az değildir. Ha, mansup gelmesi de çoktur. Bu, bu o demek yani. Ve cerru leda mümteni'un. Ama leda'nın min ile mecrur olması mümtenidir. Burada leda diğerlerinden ayrıldı. Dördüncü fark ve inde ve leda yu'rabani ve ledun mebniyetun fi lugatil ekserin. İnde ve leda zarfları muğreptirler. Mesela inde harfi cersiz geldiğinde direkt mansup olur. Ama harfi cerli geldiğinde de mecrur olur. Leda ise şöyle muğreptir. Yani mebni ala sükun mahallen işte mansup deriz. Ve ledun mebniyetun fi lugatil ekserin. Ledun ise ekseri dilcilere göre mebnidir. Mebni ala sükun deriz yani. Min ledun hakimin habir. Ve ledun kad la tudafu ve kad tudafu lil cümleti bi hilafihima. Ledun edatı neredeyse hiç muzaf olmaz. Bazen cümleye muzaf olabilir. Ve kad tudafu lil cümleti. Ledun neredeyse hiç muzaf olmaz. Kad la tudafu ve kad tudafu lil cümle. Bazen cümleye muzaf olabilir. Evet. Bi hilafihime. Ama leda ve inde böyle değildir. Leda ve inde mutlaka muzaf olur. Lazimul izafedirler. Lafzen orada yoksa bile ne yapılır? Menvidir. Ve kâler râgib. Şimdi altıncı fark. Ledun ahassu min inde ve eblagu. Li'ennehu yedullu ala ibtidai nihayetil fi'li. Altıncı fark da budur. Ragib el-İsfahani diyor ki ledun edatı ehassu min inde ve eblagu. İndeden daha hususi ve daha belirdir. Neden? Yani mana derinliği daha fazla diyor ledünün indeden. Neden? لِأَنَّهُ يَدُلُّ عَلَى اِبْتِدَاءِ نِهَايَةِ الْفِعْلِ. Çünkü bir fiilin nihayet noktasını bildirir ledün. Evet.
İptidai nihayetil fiil. Bu cümlede efendim ilginç. Mesela ve allemnâhu min ledünnâ ilmen üzerinden gidelim. Ve allemnâhu, biz o Hızır'a öğrettik. Min ledünnâ, kendi katımızdan ilmen, ilim öğrettik. Şimdi min indina değil de min ledünnâ dedi burada. E, neden? İşte daha beli dedi. Be, daha beli olduğu şurada ortaya çıkıyor. Çünkü iptidai nihayetil fiil. Bir fiilin nihayetinin başlangıç noktası. Yani bizim katımızdan başlayan bir ilim. Yani bizim katımızdan tabiri caizse kopup gelen bir ilim. Bizden ötesi yok. Evet. Peki. Ve inde emkenu min ledun min vecheyni. Şimdi burada da diyor ki inde edatı ledun edatından daha sağlamdır. Min vecheyni, iki cihetten. Zarfiyetteki efendim mümekken olması cihetiyle inde ledünden iki cihetten daha sağlamdır. Enneha, birinci cihet şuymuş. Enneha tekûnu zarfen lil a'yani vel maani. İnde edatı hem somut varlıklar hem soyut varlıklar için zarf olabilir. Bi hilafi ledün. Ledünün tersine. Ledün de böyle değildir. Ledün sadece soyut kurbiyeti ifade eder. İnde ise hem somut hem soyut efendim kurbiyeti ifade eder. Her ikisi için zarf olabilir. Dolayısıyla her ikisi için kullanılabilen inde sadece biri için kullanılan ledünden daha mümekken, emkenu daha sağlam. Ve inde ikinci cihet şu. Ve inde tüstamelu fil hadiri vel gaibi. İnde hem hadır hem gaib için kullanılır. Mesela bunun örneği şudur arkadaşlar. Sizin banka hesabınızda paranız olduğu halde, paranız şu anda cebinizde değil, banka hesabınızda indi fulus diyebilirsiniz. Birisi size gelse borç istiyor. Arkadaş var mı imkanı? Naam indi fulus dersin. Halbuki yanında değil o. Hadır dediği yanında olan, gaib başka yerde olan. Bu manadadır o. Hadır ve gaibi burada iyi örneklendirelim. Dolayısıyla banka hesabınızda bulunan bir para için yanınızda hadır olmadığı halde, şu anda sizden gaip olduğu halde indi fulus diyebilirsiniz ama ledunni fulus diyemezsiniz. Ve la tüsta'melu ledun illa fil hadır. Dolayısıyla ledun ancak yanınızda olan şey için kullanılır. Zekerahuma İbn-i Şeceri ve gayruhu ve gayruhu dediği de arkadaşlar El-Hariri ile Ebu Hilal El-Askeri'dir. Ee, Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.